Bir tane daha baygınlar mı? Bak bak hileye bak. Abi hepsiyle hepsiyle hepsiyle. Geri bas geri bas. Çok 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 çok. Karşılıyorlar. Geri bas. Geri geri geri. Çok çok. Abi, gel, gel Can. Abi, Bu tarafa Can. Can bize doğru. Can bize doğru. Bize doğru. Bize doğru. Doğru. Ben oğlum niyeyim dedim. Arkadaşlar yardıma gelin. Ha ben nereye gideceğim ya? Yani? İşte geliyor. Heh, tamam. özel hareket, <laughs> i̇şte Vallahi geliyor. harekat Kardeşim Kardeşim geliyor. İşte geliyor. İşte geliyor. İşte bakın Kulübeye bakın İşte geliyor. helal geliyor. İşte geliyor.